Yeşilçam efsanesi usta oyuncu Filiz Akın hayatını kaybetti. Yeşilçam'ın dört yapraklı yoncasından biri olan usta oyuncu Filiz Akın'dan acı haber geldi. Bir süredir sağlık problemleri yaşayan Akın hayatını kaybetti. Uzun süredir kanserle mücadele eden Türk sinemasının efsane ismi Filiz Akın, 82 yaşında hayata veda etti. Yeşilçam'ın unutulmaz yıldızı Filiz Akın'ın ölüm haberini Sağlık Bakanlığı sosyal medya hesabından duyurdu. Türk sinemasının asil, modern ve zarif yüzü olarak sinema tutkunlarının hayranlığını kazanan Filiz Akın, beyaz perdenin sarışın yıldızı olarak biliniyordu. Karakter derinliği taşıyan rollerde bulunduğu Gurbet Kuşları, Kader, Ankara Ekspresi, Umutsuzlar, Acı Hayat ve Memleketim, Filiz Akın'ın en beğenilen filmleri arasında yer alıyor. Akın, Ankara Ekspresi filminde canlandırdığı Hilda karakteriyle 1971'de kariyerinin tek Altın Portakal En İyi Kadın Oyuncu ödülünü kazandı. Usta oyuncu özellikle 2000 yılından sonra da pek çok onur ödülüne değer görüldü. Ayrıca Filiz Akın, sinemada aktif olduğu yıllarda Türk sinemasının en iyi giyinen oyuncusu unvanına sahip oldu.